Evet, bugün un helvası yapacağız. Gelenek olarak, e, geleneksel un helvamız. E, iki bardağa yakın, iki bardaktan bir parmak eksik şeker. Evde sütümüz varsa iki bardak süt, bir bardak su koyabiliriz. Bizim ne çıkacak? Bir buçuk bardak sütümüz çıktı, bir bardak da su koyacağız. Bunu ocağa alacağız. Ee, şey, karıştırarak şekeri eriteceğiz. Hafif bir taşım kaynatacağız. Ee, helvamız tadı güzel olsun. Su tadı gelmesin. Ee, bir başka tavamıza yüz yirmi beş gram margarin alıyoruz. Ne kadar diyelim? Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ, ay, zeytinyağı, ne kullanıyorsanız yemek için onu kullanabilirsiniz. İlave ediyoruz. Yağımızın tam eriyip e, tam erimesini bekliyoruz. Yağımız tam eridikten sonra unumuzu ilave edersek helvamızı daha çabuk kavururuz. Eğer e, yağımız tam erimeden unu ilave edersek bizim için daha zor olur kavurması. Şimdi yağımızın erimesini bekliyoruz. Yağımız eridi. Yavaş yavaş unumuzu atmaya başladık. Bir kaşık un attık. Unumuzun renginin sararması lazım. Unumuzu böyle, yani daha doğrusu kırmızıya dönmesi lazım. Ki işimiz kolay olsun. Çok güzel oldu. Unumuz kızardı. Şimdi bir kaşık daha un ilave ediyoruz hemen. Gördüğünüz gibi anında rengi dönüyor unun. Hemen sararıyor yani. Azar azar ilave etmemizdeki neden e, helvamızı çabuk yapabilmemiz, yorulmadan. Eğer unun tamamını koyarsak çok ağır ve yorucu olur. Bu şekilde yaptığımız zaman kıvamını da daha kolay biliriz. Ee, daha da kolay yaparız. Bu arada sütümüzü de karıştırıyoruz. Bence onun kıvamı tamam. Onun altını kapatabiliriz. Çünkü içindeki şeker erimiştir. Evet, gördüğünüz gibi unumuzun rengi çok güzel oldu. Bu şekilde devam ediyoruz. Ee, un miktarını öyle ayarlamamız lazım ki yağ ile unu denk olması lazım. Gördüğünüz gibi unumuzu kavurduk. Ee, tam oldu. Şimdi sadece bir kaşık daha un ilave edeceğiz. Bir yemek kaşığı küçük. Bir yemek kaşığı un ilave edeceğiz. Bunu da kızartacağız. Unumuz tamamen kızardıktan sonra yavaş yavaş şerbetimizi ilave edeceğiz. Eğer e, kıvamını tam e, olmadığı gibi düşünmenizi istemiyorsanız bir çay tabağında deneme yapabilirsiniz. Şimdi onu da yaparız. Unumuz kavrulduğu zaman onu da deneriz birlikte, onu da görürsünüz.
Evet, şimdi unumuz tam kıvamını aldı. Altını kıstık. İsterseniz sizinle şöyle güzel bir deney yapalım. Bir yarım yemek kaşığı kadar un koyduk. Üzerine şerbetimizi ilave ettik. Karıştırıyoruz. Yani ben helvanın bu rengini çok seviyorum. Onun için bu kadar kavuruyorum. Ama daha koyu istiyorsanız biraz daha kavurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bu renkte çok seviyorum helvayı ve böyle yapıyorum. Yani şimdi ben yavaş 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 şerbetimi ilave edeceğim. Siz de görürsünüz. Ama derseniz ki ben biraz daha kahverengi seviyorum, birazcık daha e, kavurabilirsiniz. Ve şimdi ocaktan almamız lazım. Çünkü sıcak şerbeti koyacağımız için altı da sıcak olduğu için e, altı da açık olursa elimizi yakma ihtimali yüksek. Şimdi şerbetimizin yarısını koyuyoruz. Yavaş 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 karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk oldu. Biraz daha şerbet ilave ediyoruz. Artık ocağın üzerine alabiliriz. Şerbetimizi ilave ettikten sonra e, ocağımızın üzerine alıp pişirirsek şerbetle birlikte helvamızın lezzeti daha bir güzel oluyor. Yani göründüğü gibi e, şerbetimizin tamamını koyacağız helvamıza. Çünkü tam miktar ve ölçü tam yani. Bunu yavaş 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 pişireceğiz böyle. Bu biraz zahmetli iş ama yemesi güzel. Gördüğünüz gibi şerbetin tamamını aldı. Ve çok güzel bir renk oldu. Birazcık pişireceğiz bunu. Daha lezzetli olması için. Bu da ziyan olmasın tabii ki. Bunu da buraya ilave ediyoruz. Kaşığımızla temizleyelim. Tarifleri e, genellikle ben de bir yerlerden görüyorum ama üzerine ben ekleme yapıyorum. Direkt gördüğüm tarifi olduğu gibi kullanmıyorum. Kendi damak tadıma göre ilaveler yapıyorum. Mesela şimdi ben bu helvayı yaptım. Buna e, normalde hiçbir şey konmadan öyle tepsiye yayarsın, kesersin, ikram edersin. Ama ben buna bir çay bardağı veya bir su bardağı kadar ceviz çektim, hazırladım. Bir miktarını içine koyacağım. Bir miktarını tepsiye yaydıktan sonra üzerine dökeceğim. Ve buna bir tane de vanilya koyacağım. Bir ayrı lezzet veriyor vanilya buna.
Çünkü helvamızın kıvamı çok güzel oldu. Tam oldu. Şimdi bunu tepsiye yaymamız lazım. Ondan önce bir vanilya koyuyorum ben. Çünkü vanilyanın kokusu bir ayrı lezzet veriyor. Güzel lezzet oluyor vanilya. Gördüğünüz gibi biraz güç isteyen bir şey. Evet, çok güzel oldu. Bir miktar cevizimizi içine atalım. Böyle yerken ağzımızda kıtır kıtır güzel bir lezzet olsun. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz ve tepsimize yayıyoruz. Gördüğünüz gibi helvamızı tepsimize aldık. Tepsimizde yayıyoruz. Ee, ve üzerine cevizimizi döküyoruz. Şimdi bizim çaya misafirimiz var ve bol cevizi seviyoruz. Ceviz de illaki olmak zorunda değil. Ceviz olur, fındık olur veya sade olur. Ee, dediğim gibi damak zevkine göre değişiyor yani bu kullanılan malzemeler. Ama değişmeyen tek malzeme un, su, süt, şeker ve tabii ki yağ. İsterseniz bu şey böyle sıcak sıcak yiyebilirsiniz. İsterseniz biraz soğumasını bekleyebilirsiniz. Her şekilde yemesi lezzetli. Herkese afiyetler olsun.